yapmış aslan? Bırak baba gidiyor ne olur. Baba dedi. Maç bitti. Hadi kaçtım ben. Ali. Ne yaptın lan sen? Salondayız, sakin ol. Dayanamadın değil mi? Dayanamadın değil mi? Süper baba rolünü çok güzel oynuyorsun. Ben baba değilim. Ben baba değilim ben. Ben baba değilim. Daha iyi misin? Çok sıkıyorsun. Yavaş. Yazar burada bir mesaj vermek istiyor işte. Ne mesajıymış bu? Beni böyle daraltacağının mesajı mı? Yok sevgili olunca çok kıskanacağım seni. Hareketlerine dikkat et mesajı. Ay canım. Sevgili olduk da sonrası kusur kaldı. Ben mağdurum diye bu kadar şey izin veriyorum. Gel bakalım. <laughs> Ay. Hadi ama yeter. Nasıl güveneceğim ben sana? Anın anın tutmuyor ki seni. Pazarlıklara başladık mı? Cık. Pazarlık değil. Kafan karışık Ali sürekli. Senin çok mu berrak? İlk gemileri ben yaktım kızım. Ya hep ya hiç dedim ben sana. Sonra da hiç'i seçtin. Seçebildiğimi sandım. Kendime yalan söyledim olmadı. Tamam işte. Ben de öyle sandım. Biz oluruz sandım ama fiyasko. Kabul et artık kızım. Yani kaçamıyoruz birbirimizden, yakalanıyoruz. Kırıp döküyoruz sonra. Şu haline bak, benim halime bak. İşte burada bir mesaj var. Ne anlamam gerekiyor? Artık kaçmayacağız, saklanmayacağız. Of. Niye kafamı karıştırıyorsun? Yine bir şey olacak. Ben çok üzüleceğim. Sana bir söz vereyim mi? Bu sefer ilk üzülen ben olacağım. Yeter mi? Cık, yetmez. Çok üzül bir şey olursa. Geberirim. Ayrılırsak mı? Biz olduk mu? Nasıl olacak? Çok güzel olacak. Çok güzel olacak çoktan olması gerekiyordu Selin. Uzatmalar oynuyoruz. Daha ilk karşılaştığımızda bu bizim kaderimizdi. Sen yine beni öpmeye mi kalkacaksın şimdi? İzin vermeyecek misin? Cık, vermeyeceğim. Biri geldi. Tamam sakin gel. sakin senin için bir şey yok. Tamam gel gel. Bir şey yok bir şey sakin. Tamam. Baba? Baba? baba babab baba. baba. ne oldu neden babab babab hı. babab Ya, yalnızım dedim ya yalnızım işte. Ne oldu? Seni aradım, ulaşamadım. Telefonum kapalıydı. Konuşmamız gerek. Kötü bir şey mi var? Evet var. Kötü bir şey var. Annem mi? Henüz kimseye bir şey olmadı. Tamam tuhaf konuşuyorsun. Ne oluyor? Bana eşlik edeceksin. Ailece bir yere gideceğiz. Maale, Ma aile bir yere gideceğiz. Anlamıyorum. Ne diyorsun? İşte yani önemli bir şey oluyor. Ya yani olacak. Tamam. Akşama yapalım. Şimdi. Ne oluyor ya? Göreceksin. İnan ki geldiğine değecek. Anneme bir şey yapmadın değil mi baba? Yapmadım ben. Yaptım. Yapmadım. Yap. O, o, bana yaptı. Öğreneceksin. Ma aile bir yere gideceğiz, konuşacağız. Ne konuşuyor bu ya?